Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lucky Block Fight'larına başlıyoruz. Bugün yanımda Miran var. Miran'ı yok edeceğim bugün. Var ya, Miran'ı tekme tokat döveceğim seni oğlum.
Aynen abi.
Senin ağzını burnunu kıracağım oğlum ben.
Ah. Ama şimdi video o balçıkla hadi oğlum saldırıya onu.
Balçıklar bu arada nefret ediyorum. Sabahtan beri çap çap yanında ses çıkartıyor bak.
Ah.
Çap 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 reis.
<chuckles> Oo bizim reis.
Bak şimdi sağ mı sol mu?
Abi sen sen nereye seçiyorsun?
Ben ben
Ölürsün. Fakelendin. <chuckles> Fake'i yedin. Ben Allah.
Ne geldi sana?
Abi yirmi üç elmas versene ya.
<gasps> Ne veriyormuş? Kaybolma lanet falan veriyor oğlum.
Oy.
O ne oğlum ya? Ben de kıracağım. Ne oldu?
Allah. Bu ne?
Bir şey oldu.
Abi ne yaptın?
Ben hızlı hızlı kırıyorum. Bana <gasps> bir, bir şeyler oluyor bu arada.
Allah.
A- acilen ben devam etmem lazım.
Abi Allah'ıma kavuştum.
Bana hiçbir şey gelmiyor bu arada. Niye?
Abi senin orada lanetli mi ne yaptın?
Aha totem geldi. Omega totem.
Ya benim kılıç gitti.
Pantolon.
Sağ ol.
Kardeşim ben sana bir şey söyleyeyim mi? Sen... Aha! Bana zehir verdi.
Abi net bittin. Net bittin.
Bana zehir verdi, bana zehir.
Zıplama şeyi mi?
Oha! Toteme bak.
Bir tane elmas. Allah.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen yenildin.
Aynen abi. Onu.
Neden biliyor musun?
Uçuyorum. Aa, yukarı bak.
Elimde... Oo!
Abi. Yukarı bak yukarı.
Aa, bende bağlanma laneti varmış. Neredesin lan?
<chuckles> Aa.
Sen de bir tane şansa çıkar. Allah! Tor çarptı.
Vermeme pek gerek kalmadı. Sonra haddini bildirdi sana.
Ne kadar ayıp ya.
You must survive üç minutes with one heart.
Ha? Ne diyor?
Ee, üç dakikaya bir can. Ne diyorsun ya? Abi beni tehdit ediyorlar.
Bana bütün şeyleri verdi bu arada. Level falan. Oha oğlum ben.
Oha! Oha!
Kardeşim oyunu bitirdim.
Flash oldum.
Oyunu bitirdim.
Abi flash oldum.
Aha. Aha bana fazladan blok verdi.
Abi bir oradayım bir buradayım.
Kazma verdi. Verimlilik beş.
Öldüm. Bir canım kaldı. Hayır. Bak işte millete ne geliyor bana ne geliyor. <gasps> Yine uçuyoruz.
Ne oldu, ne yaptın? Nasıl yine uçuyorsun oğlum? Nasıl becerebiliyorsun ya?
Abi ben ben bana şey koydun değil mi şanslı olanları bilerek.
Hayır ya, bilerek hiç asla asla bu arada sen.
Bu diyor.
Sen nasıl ya?
Nükleer bomba var abi üstünde şu an. Evet.
<laughs>
Geliyor. Koş.
Creeper gelmiş, nükleer creeper diyor. Aa! Bir şey oldu. Kıpı kıpı kırmızı.
O geldi.
E, ekran şey simsiyah.
Aa sen şey <chuckles> seni hapsettiler.
Ne oldu?
Hapsoldun abi.
Nasıl çıkacağım?
Oradan zor.
T P Gobuex Abdülbaki.
Elmas kazman yok da. Hayır.
Aha.
Heh. Ben
Aha.
abi o nükleer creeper'ı oradan almamız lazım.
Bana ölmedim. Neden ölmedim? Totem var diye. Güzel abi.
Uf ya. Abi ben itemlarımı alabilir miyim?
Al kardeşim.
Benim kılıç vardı ama.
Ne kılıcı?
Nasıl ne kılıç?
Benim itemleri toplama. Senin kılıcı al.
Tamam.
Ben gidiyorum kardeşim.
Abi bunları yeni buldum ya.
Sen devam et işine. Bak yağmur yağdırıyorum, görüyor musun?
<laughs> Yeter ya. Bıktık bıktık ya.
Allah belanı vermesin. Kesemiyorum. Neden kesemiyorum? Öleceğim.
Bak yok şu an.
Öleceğim, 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 öleceğim. Onu bir öldürsen Allah için.
Allah belanı versin. Sen beni nereye ışınladın ya?
Ne oldu? Ben neredeyim? Ölüyorum.
Ben neredeyim oğlum?
Ölüyorum. Ölüyorum Miran. Allah. Ölüyorum. Allah Allah, yeter ya, ölmek istemiyorum ben.
<laughs>
Bak. Bak ne geldi bak. Kafama ne düştü? Oğlum bir şey söyleyeyim, biz V S atamayacağız ha böyle.
Abi işte ben kürekle vurdum sana galiba. <laughs>
Bir şeyler böyle amin mamin bir şeyler patlıyor ama bana hiçbir şey gelmiyor ha. Tekne geldi. Tekneyle kırmaya başlayacağım.
Yaklaş.
Hiçbir şey de düşmüyor ki. Bu ne? Aa uçuyorum. Hayır hayır hayır, ne olur ya.
Mesela havada durdum, şahitleri var.
Hayır ya.
Havada durdum. Mesela.
<laughs>
Uçuyorum ya. Öleceğim değil mi ben?
Bu ne? Ha.
Bana misteris bilmem ne veriyor. İçinden odun çıkıyor. Bu ne oğlum? Ben bunu ne yapacağım? Odunu.
Aa.
Ne oldu bana?
Ne oldu abi?
Uçtum az önce.
<laughs> Ben sabahtan beri tutuyorum abi. Kafa yapıyor.
Tekne verdi. Oğlum ben tekneyi ne yapacağım ya?
Abi müessesemizden sana şöyle bir hediye. Al şunu, al şunu. Attım abi oraya.
Neymiş bunlar kardeşim? Bağlanma laneti vermişsin, hayırdır?
Öyle abi.
Hayırdır?
Ama o güzel bir zırh yani. Onu giymeyen ne bileyim.
Benim bitti kardeş.
Abi dur, niye kırıyorsun bittiyse dur. Ne oldu?
Hadi ne oldu şimdi? Kılıcın var mı?
Yok.
Hadi gel V S.
Hadi vs. Bekle abi bir saniye.
Hadi V S. Bu ne oğlum? Omega çi... Tamam bunu bunu sakla.
Tamam.
Bunu sakla.
Yani bir de zaten otuz kalbimiz var.
Aynen kardeşim. Bana bir sürü bir sürü bundan ver ama.
<laughs> Bir dakika şimdi. Abi bir şey deneyebilir miyim? <laughs> Dur dur kurtaracağım dur.
Allah için kurtarır mısın serisinden? Sinirlerim bozuldu yine. Yine beni bir yerlere sıkıştırdılar. Kurtar beni.
Ya bir git ya, bir git ya. Hop.
Üstümdeki ne kırarsan şunu da.
Hadi dur.
Şunu. Allah razı olsun. Teşekkür ederim kardeşim.
Ne demek, ne demek. Her zaman.
Balçık tarafından havaya uçur.
Bu oyun niye böyle kardeşime? Ne oldu lan?
<laughs> Abi ne oldu, iyi misin? <chuckles>
Allah'ım ya. T B. Aa, bana bir tane kılıç ver oyun ne olur.
Nereye gittin?
Yine gittim kardeşim.
Aa geldi.
Çok farklı geldi bu.
Ha bu. Bu bizim değil.
Kılıç vermiyor kardeşimiz. Allah için bir tane kılıç.
Ben de mi kırayım serisinden belki çıkar.
Bir tane kılıç istiyorum. Hayır sen kırma.
Allah.
Sen bakma.
Harbi ben kır- iyi ki kötüsünü görmüşüm abi.
Bu ne oğlum? Nether'a mı gideceğiz? F P S'im düştü.
Gidelim abi.
Ne olur ya.
Dur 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 dur.
Gerek yok, gerek yok, çıktım.
Abi
T P atacağım. Şu balçıkları var, öldüreceğim şimdi. Kopartacağım her tarafını.
Harbi.
Oğlum gidin lan.
Abi bunu sabahtır beri yap ya.
Bir şey buldum. Bu ne? Benim de baltam var. Küreğim var. Miran.
Efendim?
Taklaya geldin desem.
Nasıl yani?
Taklaya geldin koçum.
Abi şu an benim otuz kalbim olduğunu düşünerek oyna ama yine de sen bilirsin ya.
İstediğin kadar otuz kalbin olsun. Bak bu kadar diyorum sana.
Ne yapabilirsin? Oo.
Görüyor musun bak? Bak bu kadar şanslıyım, görüyor musun? O ne oğlum?
Çok çok çok. Çok esma çok.
Çök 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 Esma çök.
Buna bassana abi bak.
Sakın ona vurma, ona sakın sakın. Vallahi ağzını burnunu kırarım. Son iki üç tane de Allah cezanı vermesin ya.
Ben abi. Oo. <chuckles> Yine doğru geldi. Bir de yağmur yağdırdı ya.
Toruna da. Sen yakıyorsun değil mi lan beni? Ne oldu oğlum? Ne olmuş olabilir ki hani?
Ben yakmadım ki.
Hani ne olmuş olabilir?
<chuckles>
Ciddi anlamda soruyorum. Ne olmuş olabilir?
<chuckles>
Allah Allah ya. Ne olmuş olabilir ya?
<chuckles>
Bu ne oğlum ya? Yeter ya.
Yeter ya.
Hayattan bıktım ya. Bak.
Abi ört işte kafana.
Yemin et.
<chuckles>
Bak içinden fener mener çıkıyor. Allah kahretmesin ya. Fenere ne yapacağım kardeşim ben ya? Ananın.
Aynı şey.
Son iki. Sonra fight atıyoruz, tamam mı?
Tamam. Kolay olacak ama.
Altın geldi. Kolay mı olacak?
Evet.
Emin misin kardeş?
Evet. Her türlü eminim bu arada.
Enş. Enişlik yapılım var mı?
Yo. Gerek yok ki.
Yok diyorsun ha. Hadi.
Ne yapıyorsun abi?
Hadi gel.
Abi yerinde durur musun?
Durmayacağım, hadi kardeşim.
Bak işte.
Hadi. Hadi kardeşim. İnsanı böyle bağlı ederler. Canın gidiyor mu?
Yo.
Hiç mi?
<chuckles>
Şimdi gidiyor mu?
Yo.
Biz böyle birbirimizi öldüremeyeceğiz herhalde.
Senin gitmiyor mu abi?
Hayır.
Abi o bunun bir yarım saati var ama sen kaçmazsan daha hızlı bitirir. Bak şimdi son bir
Öcünü alabileceğini mi düşünüyorsun ha?
Evet.
Ben sana şimdi hiç vuramıyorum öyle mi? Sen elma mı yedin ha? Ha? Sen beni böyle öldüremezsin ki, yakalayamazsın bile.
Ben buradan tutmam ki. Hadi maksat aynı şey olsun al. Bende de var.
Ne? Ne sende de var? Ne oldu? üç dört defa vurdum vuramadın. Ha? Ha? Ha ne oldu? Ne oldu? Biz flash mıyız ya?
Anca eşitleniriz abi.
İki tane iki tane iki tane flash.
Anca eşitleniriz.
İki tane flash. Kapışıyoruz mu?
<chuckles>
Anlamadım. İyice sinirlerim bozulmaya başladı.
<chuckles>
Bak yerinde durur musun? Gel bir sen vuracağım bir ben vuracağım gel.
Vardı. A, bu hiç vurmuyor ki. Baksana. Zombiyi de vuruşta öldürdüm. Abi bak. Bu daha fazla vurur.
Bu hiç vurmaz oğlum. Baksana vurmuyor hiç. Bak hiç vurmuyor.
Seni bir öldüreyim ya.
Hiç vurmuyor ki. Elindeki kılıç atsana bana.
Hadi abi Allah hadi hadi al.
Bakayım vuruyor mu?
Vuruyor.
Aaaa! Kaç kalpsin?
otuz.
Hala mı?
Evet. <chuckles> Abi otuz.
Hiç mi canın gitmiyor oğlum?
I ıh.
Nasıl hiç canın gitmiyor lan? Ne var oğlum sende?
Abi bende çok şey var. Büyülendik. A, gitti.
Bir şey diyeyim mi? Harbi mi?
Hı hı. Kaldı yirmi sekiz.
Şaka yapıyorsun.
<chuckles>
Gidiyor mu?
Gidiyor.
Hı? Hadi. Hadi.
Abi ölüyorum.
Şaka yapıyorsun değil mi?
Hayır.
Aa! Aa, hadi. Hiç can basmayacağım bak.
Abi ölüyorum, hayır.
Hadi. Ölmen lazım ama. Ölmen lazım. Hayır.
<laughs> Abi on beş canım daha vardı.
on beş canın daha mı var?
Evet. Gelsene abi. T P atsana buraya. Abi bu kolaydı. <chuckles> E, çerez mayonez.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Miran kazandı. Öcünü aldı. Önceki videoda biliyorsunuz ki önceki videolardan biliyorsunuz ki Miran'la bir kapışma yapmıştık.
Öz, öz alındı.
O P kapışması. Ben bunu dövmüştüm.
O da örümcek yüzünden.
Bunu bir tokatlamıştım ben. Bu da intikamdır. İşte yani yapacak bir şey yok. Ama ben şunu anladım.
Bedel ödendi mi abi?
Hayattaki en şanssız kişi benim. Ben bunu anladım.
<chuckles>
Benden daha şanssızı varsa buyursun gelsin kapışalım. Ben bu kadar diyorum. Benim kapışmamda şanssızlık olur.
Senden daha şanslı mezardadır abi.
Büyük ihtimalle. <laughs> Evet. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Video bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Saldırma artık, saldırma, saldırma. Rachel. Evet, video buraya kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki fight'ımız kimle olsun onu istiyorsanız, hani kim kimi istiyorsanız aşağıya yorumlara yazmayı unutmayın. Ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Allah!
Kendinize iyi bakın. Bay bay.